Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Öyle sanıyorum ki hepimizin morali hayli düşük. Hayli e, moralimiz yerlerde. Genelde videolara Coin üç yüz altmışın bu ekranından başlıyorum. Yine bu ekrandan konuyu hiç dolandırmadan, uzatmadan, lafı uzatmadan videoya gireceğim. O da şudur. Piyasalar üç beş gün içinde paldır küldür kafası aşağı çakılmış vaziyette. Böyle elli dolarlık, yüz dolarlık düşüşleri çakılma olarak tanımlayan arkadaşlarım olduğu zaman diyordum ki öyle söyleme, o çakılma değil, o düzeltme, azıcık sallama, sarkma vesaire diyordum onlara. Ama şu anda evet hakikaten çakılmış durumda. O büyük fenomenler gibi uzun uzun size ahkam kesecek değilim. Bu videoyu da hepimize moral olsun diye çekiyorum. Moral olması adına çekiyorum. O da şudur. Her videomda söylüyorum. Ben özellikle işin madencilik tarafındayım. Ve bu alanda size bazı nasihatler vermeye çalışıyorum. Nacizane bir kardeşiniz, bir abiniz, bir arkadaşınız olarak. Benim de sekiz bin abonem var. sekiz bin dostuma bir şeyler söylemeye geldim. Moral vermeye geldim. Diyeceksiniz ki bu nasıl moral vermek? Neyin moralini vereceksin Aziz Usta? Söyleyeyim arkadaşlar. Hep dediğim gibi bu piyasa böyle volatil bir piyasa. Yani yukarıda aşağıda aşırı derecede oynak bir piyasa. Yani riskli piyasalar diye de tanımlanıyor aslında. Espriyle de karışık. Ben eşe dosta da söylüyorum. E, ağlayacaksan oynamayalım arkadaş diyorum. Oynamayalım. Ya da böyle bu stresi bünyen kaldırmıyorsa hep o örneği verdiğim gibi e, tabii altını çizerek söylüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte git İş Bankası C hissesi al. Ne ağlarsın ne gülersin. E, küçük makul bir rakamla hayatına devam edersin diyorum. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi kazan doğurduğu zaman inandık, kazan öldü deyince inanmayacak mıyız? Ona da inanıyoruz arkadaşlar. Neden? E, geçen sene iki bin yirmi bir itibariyle beş yüzlerden üç yüzlerden başlayan Ethereum dört bin sekiz yüz dolara çıkmıştı. Öyle sanıyorum ki hepimiz gayet güzel karlar aldık. Hem alım satım tarafında hem de madencilik tarafında makinalarımızı kurduk vesaire. E şimdi de üç gündür beş gündür bu düşüş yaşanıyor. Ama bu düşüş, bunlar tabii tamamen benim şahsi fikirlerim. Hiç kimse bu söylediklerime dayanarak hareket etmesin. Hani yatırım tavsiyesi değildir lügatını tekrar etmek istiyorum. Çünkü herkesin kesesi kendine arkadaşlar. O yüzden Bunu söylemem gerekiyor. Yatırım tavsiyesi dediğim gibi olmamakla birlikte ben artık bu üç yıllık dört yıllık süreçte bu piyasada biraz sinirlerimi aldırdım. Tamam, para kazanamıyoruz madencilik tarafında şu rakamlarla. Tamam, biraz canımız sıkılıyor. Biraz değil, bayağı bir canımız sıkılıyor. Piyasa ters düz olmuş durumda. Ama artık böyle ben biraz gevşek mi dersiniz, biraz umursamaz mı dersiniz, ne dersiniz artık siz biliyorsunuz. Biraz o moda geçmiş durumdayım. Çünkü her videomda da söylediğim gibi para tekrar kazanılır, iş yeniden kurulur, bir şeyler maddi olarak tekrar elde edilir. Sattığınız arabayı geri alırsınız, paranızı tekrar kazanırsınız. Ama sağlık gittiği zaman sevgili arkadaşlar, sağlık geri gelmiyor. Ben hep kendimden örnek veriyordum. Böyle ikide bir tekrar etmek zorunda kaldığım için üzgünüm ama ben şeker hastası oldum. İnsülin kullanmaya başladım. Neden? İşte aha bu arkadaşın stresi yüzünden. Bitcoin'in, Ethereum'un stresi yüzünden. Şimdiki aklım olsa geçtiğimiz çöküşlerde, düşüşlerde o kadar canımı sıkar mıydım? Sıkmazdım. Şimdi lafı çok uzattık. Bu düşüş neden yaşandı? Hem oralara gelelim hem böyle içler dışlar çarpımı sağlı sollu gidelim istiyorum. Bu düşüş neden yaşandı? Sevdiğim bir arkadaşımın bana ulaştığına göre e, haberler de geliyor tabii. Büyük bir fon şirketinin kaldıraçlı bir işlem açtığından bahsediyor. Bitcoin'in yirmi bir bin dolara düştüğünde de bir margin call yiyeceğinden bahsetmiş bana yazdığı mesajda. Yani piyasaya tekrar para ilave etmesi gerekecek bu şeyin neticesinde. Dolayısıyla da elindeki, ya piyasa demeyeyim o işlemi kapatmak için. Dolayısıyla da elindeki Bitcoin'leri üçe beşe bakmadan satmak zorunda kalacak yani. Adette yirmi adet, adet belirtmemiş. Dolayısıyla yirmi bir bin dolara doğru bir hareket olabileceğinden bahsediyor. Oraya düşerse de yirmi bir bin dolar bandına düşerse de Bitcoin'in iyi bir alım fırsatı olacağından bahsediyor. Bu etkenlerden bir tanesi. Yani şey gibi üstümüze bir meteor düşmediği kaldı bu günlerde. Böyle bir haber geldi. Sonrasında bugünlerde tabii Amerikan Merkez Bankası'nın, Fed'in faiz arttırımı elli baz puanla piyasaya girmesi bu düşüşü bir tetiklemişti aslında. Bu husus var. Parasal bir sıkışma, sıkılaşma beklentilerinin artması durumu söz konusu. Yani riskli varlıklardan dolara ve diğer para birimlerine kaçış söz konusu. Riskli varlıklarda ne oluyor? İşte anda yaşadığımız şey riskli varlıklar. Risk nedir? Ben hep söylüyorum. Parayı tamamıyla kaybetmek midir? Eğer kaldıraçlı işleme falan girmediyseniz. Hayır, kaybetmek değildir. Zaman kaybetmektir. O da nedir? Diyelim ki on tane Ethereum aldınız. bin dolardan düştü bir dolara. Sizin yine on Ethereum'unuz var ama Tekrar çıkmasını beklerken bir zaman kaybediyorsunuz. bir yıl, iki yıl, üç yıl ya da on üç gün. Bilmiyorum. O zaman kaybı söz konusu. Yani bu işin riski zaman kaybetmek gibi bir şey oluyor. Yine söylüyorum, kaldıraçlı işlemde falan değilseniz. Spot piyasadan bahsediyorum. Bir de bugün üstüne Luna diye bir icat var. Luna diye bir coin var. O da teknik olarak, teknolojik anlamda bir şeyler denemiş. Çok böyle videoda uzamasın diye kestirmeden geçiyorum. O cacığı da yiyemeyince o da yaklaşık yüz yirmi dolardan düşmüş bir dolara. Yani korkunç bir düşüş. Elinde olanlara Allah sabır versin. Onlara tesellide bile bulunamıyorum. Yani o direkt şey yani on altı şiddetinde deprem, meteor düşmesi, çığ düşmesi ne derseniz. Bir de öyle o düşünce o firmada elindeki bitcoinleri okutuyor. Avax'ları okutuyor filan, satıyor. Yatırımcı bulmaya çalışıyor, bulamıyor. Onlar da bir ters düz olunca onların piyasayı piyasaya mal satması, oradaki düşüşün FOMO'ya sebep olması, bir korkuya sebep olması derken derken işte Fed'in faiz arttırımı, kripto paralardaki çıkışlar, o büyük fon şirketinin elindeki bitcoin'lere marjin açması, kaldıraçlı işlem açması gibi gibi az önce saydığım etkenler üst üste binince arkadaşlar geldiğimiz nokta bu. Neticeyi görüyorsunuz an itibariyle. Ben bu videoyu muhtemelen yarın akşam yayınlayacağım. İnşallah toplar ve buralardan yukarıya döner arzusundayım ve temennisindeyim. Çünkü buralar mining için de iğrenç seviyeler. Benim dostlarım, kitlem mining yaptığı için bunu söylüyorum. Alım satım yapanlar, trade yapanlar kendi biliyor mevzuyu. Yarın inşallah video yüklediğim saatlerde bakalım ne olur piyasa. İnşallah dediğim gibi toplar. Moral verme kısmına gelirse birkaç şey söylemek istiyorum. Şuradan giriyorum sevgili arkadaşlar. Coin Market Cap'e. Şimdi şu yukarıyı bilmiyorum ne kadar görüyor kayıt ama size seslendireyim. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim ben. Piyasadaki toplam, marketteki toplam e, varlık diyeyim doğrusu, işin doğrusu. Bir dört yıl önce, üç dört yıl önce biz bu piyasaya girdiğimizde alım satım yaparken, madencilik yaparken filan hep bu örneği veriyorum. yüz milyar dolar, seksen milyar dolar, yüz yirmi milyar dolar vesaire bir rakamlardaydı. Kripto para piyasasında dolaşan dolar miktarı diyeyim. İşte dediğim gibi doksan, yüz, yüz yirmi milyar dolardı. O zamanlar diyorduk ki yani Allah'ım burası bir iki yüz milyar dolar, üç yüz milyar dolar olursa nasıl bir şey olur acaba? Piyasa nasıl olur filan diye söylüyorduk, dua ediyorduk. Ama geçen yıl öyle bir noktaya geldi ki kripto para piyasasındaki dolar miktarı iki buçuk trilyon doları falan gördü. Hafızam beni yanıltmıyorsa. iki buçuk trilyon dolar. Yani yüz milyar dolar nere? Biz üç yüz milyar dolar beklerken iki buçuk trilyon doları gördü. Yaklaşık yirmi beş otuz katı mı oluyor artık, nasıl oluyorsa. Öyle bir miktara ulaştı. Şimdi de piyasadan para kaçıyor, para çıkıyor dememize rağmen, denmesine rağmen, yani herkes böyle söylüyor ya. Ben hemen buraya girip Coin Market Cap'te hemen tepeye bakıyorum. Herkes mesela coin fiyatlarına falan bakıyor. Ben o tepeye bakıyorum. Şu anda şöyle bu siteye girdiğiniz zaman şurada Market Cap yazan yere bakıyorum. Benim için kriter burası mesela. Piyasada hala ne kadar para var, ne kadar para dönüyor diye. Şu anda da bir trilyon iki yüz yetmiş milyar dolar civarı bir para var. Yani neredeyse elli ellisi, yüzde ellisi kaçmış piyasadan. Ama hala bir trilyon dolar para var. Bu bir. Bizim e, umudumuzu kaybetmememiz adına söylediğim bir şey. Söylediğim hususlardan birincisi. İkincisi şu. Yine dört beş yıl öncesine örnek veriyorum. Böyle zaman yolcusu gibi gidip geliyorum. İkincisi şu husus arkadaşlar. dört sene önce, beş sene önce bu piyasada o yüz milyar dolarlık, seksen milyar dolarlık hacimdeyken alan satan kişiler, kripto parayla ilgilenen kişiler Ali, Veli, Ayşe, Fatma, Hayriye, Hans, Helga, George, Michael falan filandı. Yani neden bahsediyorum? Bireysellerden bahsediyorum. Bireyler oynuyordu. Bireyler alıp satıyordu kripto para birimleriyle. Ama geçen yıldan beri özellikle pandeminin de ortaya çıkmasından bu yana büyük yatırım fonları, hedge fonlar, şirketler, devletlerin merkez bankaları vesaireler, yani kurumsallar dediğimiz oyuncular maça girdi. Ve onlar Bitcoin almaya başladı. Rezerv olarak tutmaya başladı. Yatırım yapmaya başladı. Dolayısıyla artık piyasada kurumsallar da var. Üçüncü husus, ecnebilerin güzel bir lafı var. O da too big to fail diye bir laf var, terim var. Yani manası şu, batmak için çok büyük ya da bozulmak için, başarısızlığa uğramak için çok büyük. Too big to fail. Bu da üçüncü benim sizlerle paylaşmak istediğim husus. Hani derler ya böyle sokak jargonuyla, o iş artık öyle değil, o iş o kadar da artık kolay değil filan derler ya, o hesap. Bu da üçüncü husus. Ve yine söylüyorum, madencilik tarafı şu an için şu rakamlarla biraz iğrenç bir hale geldi. Hep videolarımda söylediğim, krediyle girmeyin, borç parayla girmeyin, en kötüyü düşünerek hesap yapın ve öyle girin bu işe Dediğim şeyin tam olarak canlı vücut bulmuş örneğini yaşıyoruz. Elektrik canavar gibi zamlandı. Bir de coin fiyatları da özellikle Ethereum neredeyse yerin dibine girecek. Yani böyle bir noktada. İşte bunu kastediyordum. Tam olarak bunu kastediyorum arkadaşlar. Ama yine de dediğim gibi moral bozmak yok. Size dördüncü ve beşinci madde olarak da şöyle Ethereum'dan bir örnekle devam edelim. Moral olsun. Bu piyasa yine söylüyorum inişli, çıkışlı, bolca stres yaşatan bir piyasa. İşte iki bin on beşte Ethereum bir dolardan başlıyor. on altıda on dolara çıkıyor. on katına. İşte burada neredeyse kırk katına gidiyor. üç yüz yetmiş iki dolar. iki bin on sekizde bin dört yüz on dolar. Şurada gaza gelip şu, şuralarda bizim girdiğimiz nokta madenciliğe. İşte ben de bu kalp krizini buralarda yaşadım. Hani bakın buradan buralara düştü. bin beş yüz dolardan iki yüz yetmişe altı yüz yirmi altı. Sonra iki bin yirmide hayırlı işler dört bin beş yüz dolar oldu. iki bin yirmi ikide ne olur? İşte beş aydır ne olduğunu görüyoruz. Bu bendeki eski bir grafik. Bunu size moral olsun diye gösteriyorum. Bu her zaman böyle oldu. Bir de bunun Bitcoin ile ilgili bir versiyonu var. Onu da açayım göstereyim size. Bu da Bitcoin'in yıllara göre en düşük hali sevgili arkadaşlar. En düşük hali. Yani en düşüğünde bile, fiyatların en düşük olduğu noktada bile iki bin on ikide dört dolar, iki bin on üçte altmış beş dolar, iki bin on dörtte iki yüz dolar, iki bin on beşte yüz seksen beş, bir sonraki yıl üç yüz altmış beş dolar, yedi yüz seksen dolar, iki bin on sekizde üç bin iki yüz dolar. iki bin on dokuzda ne olur demiş. Bu grafikte dediğim gibi eski benim arşivden bir grafik. iki bin on dokuz ne olur boş ver. iki bin yirmi, iki bin yirmi birde altmış sekiz bin dolar oldu bu meret. altmış sekiz bin dolar oldu. Yine hafızam beni yanıltmıyorsa. Yani rakamlara bakın. En düşük halinde bile böyle katlaya katlaya gitmiş. En yüksek halinde de zaten dediğim gibi yanlış mı hatırlıyorum altmış sekiz bin dolar gibi bir şeydi. Ve Nasrettin Hoca'ya geri dönüyorum yine. Kazan çıkarken, kazan doğururken inanıyorsunuz da kazan öldüğü zaman niye inanmıyorsunuz? Ki Allah'ın izniyle kazan ölmedi. Kazan böyle hafiften şeye uğradı. Nazlanıyor, öyle söyleyelim. Bunlar olacak sevgili arkadaşlar. Elinizden geldiğince stresten uzak kalın. Moralinizi çok bozmayın. İş olacağına varır. Bunu söylemek istiyorum. Alım satım modundaysanız muhtemelen terste kaldınız. Kapatın ekranı. Gidin çoluğunuza çocuğunuza sarılın. Çocuğunuzla halının üstünde araba sürün. Ona kitap okuyun. Ya da başka faaliyetlerde bulunun. Biraz ekranları kapatın. Biraz tatil moduna girin.
Size dostane arkadaş olarak söyleyebileceğim budur. Bunu söylemek isterim. Madenci dostlarıma da üzgünüm demekten başka elimden bir şey gelmiyor şu anda. Onlara da buradan selam olsun. Bu videoyu da ve kapanışa doğru da tamamen ben içimden geleni söylüyorum sevgili dostlarım. İçimden geleni söylüyorum. İçimden de şu geliyor. Mayıs ayı biraz böyle sıkıntılı geçecek. Ondan sonra Haziran'da toplamaya ve yükselmeye başlayacak piyasa. Ben buna inanıyorum ve içimden de bu geliyor. Ha, tersi olur, daha kötüsü olur, bilemem. Ama yazın ayrı bir coşkusu var. Allah'ın izniyle bu ay zaten on ikisine geldi, çıktı, çıkacak. Önümüzdeki günlerde piyasanın toplayacağını düşünüyorum. Ve yine o ecnebilerin sözünü hatırlatıyorum. Batmak için çok büyük bir kayık oldu artık. Çok büyük bir gemi oldu bu. Siz de moralinizi bozmayın sevgili dostlarım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepiniz sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Allah'a ısmarladık.